F R P nokta net YouTube kanalına hoş geldiniz. F R P derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde rol yapmanın ne olduğunu konuşacağız. Sistemsel olarak zarların ne işe yaradığı, hangi kitaplardan devam edilmesi gerektiği, zar kullanımı gibi mekanik ve teknik olaylara girişmeden önce rol yapma konusuna da değinilmesi gerektiğini düşünüyorum. Rol yapma bu dünyaya yeni giriş yapanlar için kafa karıştırıcı bir konu. Bu videonun amacı da rol yapmaya yeni başlayanlara ön ayak olmak. Ayrıca birkaç ufak anekdot ile hali hazırdaki rol yapma bilgileriniz için de aydınlatıcı bir video olacağını düşünüyorum. Bariz olan sorudan başlayalım. Rol yapma nedir? Masaüstü rol yapma oyunlarında oyunun temel gereksinimi elbette oyuncuların kendisidir. Bu oyuncular hiçbir zaman kendileri olarak oyuna dahil olmazlar. Tercih ettikleri sistemde tasarladıkları karakterleri canlandırırlar. Bu canlandırma sürecini yani rol yapmayı biraz açalım. Öncelikle rol yapma sistemlerindeki rol yapma bir tiyatro ya da sinema filmindeki gibi benzerlik gösterse de bu sanat dalları gibi işlemez. Sinemadaki oyuncular ellerindeki senaryo gereği karakterlere bürünüp rol yaparlar. Örneğin Yüzüklerin Efendisi'nde Aragorn'u canlandıran Viggo Mortensen bir oyuncudur. Senaryonun ona sunduğu diyalogları canlandırarak Aragorn olur. Yani Aragorn'un rolünü üstlenir. Masaüstü rol yapma oyuncuları aynı bir aktör edasıyla karakterlerinin rolünü üzerlerine geçirirler. Sinema ve tiyatrodan farklı olarak önlerinde karakterleri için yazılmış bir diyalog metni yoktur. Tamamen doğaçlama olarak karakterinin durumuna göre hareket ederler. Eğer oyuncu öfkeli ve engel tanımaz bir barbar canlandırıyorsa kilitli kapıyı açmak için maymuncuk kullanmak yerine kapıyı tekme atmayı tercih edebilir. Karakterinden beklenen hareketin de bu olması gerekir. Elbette bu yazılı bir kural değildir. Oyuncu karakter olarak barbarınızın kapıyı tekmelemesi de şart değildir. Bu tamamen oyuncuya kalmıştır. Yani rol yapmanın size sunduğu özgürlüktür. Bu konuda bir başka soruyu doğuruyor. Oyuncu olarak şunu unutmamalısınız ki siz de bir karakteri canlandırıyorsunuz. Karakterinize boyut kazandırmak tamamen sizin elinizde. Karakterinizi yüzeysel tutarsanız onu bir tipe sığdırmış olursunuz. Bunu da bir örnekle açıklamaya çalışalım. Yeşilçam filmlerinde sıklıkla karşımıza çıkan dalaverici bakkal tiplemesini bilirsiniz. Kendi döneminden sonra gelecek dizilerde ve filmlerde bu bakkal artık bir tiplemeye dönüşmüştür. Eğer bu bakkal tipine bir derinlik kazandırmazsanız hepsi birbirine benzer. Eğer boyut kazandırmayı başarırsanız elinizde Erdal Bakkal olur. Görünüşte bakkal tiplemesinin basit bir örneği gibi gözükse de Leyla ile Mecnun dizisinin çok sevilen Erdal Bakkal'ı bir karakter olarak şekillenmeye başlar. Oyuncu olarak karakterinizi tiplemeye sığdırırsanız ne siz ne de yanınızdaki oyuncular bundan keyif alır. Zamanla karakterinizin sizinle beraber geliştiğini ve evrimleştiğini hissedeceksiniz. İlk başta kağıt üzerine yazdığınız karakterinizin geçmişi ya da hayat görüşleri rol yapmaya başladıkça değişmeye başlayabilir. Nihai amacı tüm insanlığı kurtarmak isteyen bir büyücüyü oynarken elde ettiği güç ile daha bencil olmaya başlayan bir karaktere dönüşebilirsiniz. Karakteriniz ile olan görüşleriniz yine hayal gücünüz ile sınırlı olacaktır. Karakterinizin rolünü keskin çizgilerle yani siyah ve beyazla kesmeyin. Çoğumuz Game of Thrones dizisini izliyor ve seviyoruz. Oradaki karakterlere bir bakın. Hiçbiri için iyilik timsali diyemeyiz ya da nihai kötü karakter olarak adlandıramayız. Her birinin kendi çıkarları ve bunu elde etmek için göze alabilecekleri şeyler var.
Bu da onları daha gerçekçi kıldığı için izlemesi keyif veriyor. Karakterinizi tasarladıktan sonra ona canlılık katmak adına ses tonunuzu değiştirebilir, mimiklerinizi ya da el kol hareketlerinizi kullanabilirsiniz. Bu oyun size sadece zar atıp kazananı belirlemeyi sunmuyor. Aslında hiç var olmayan bir karakterin gözünden aslında hiç yaşanmamış olayları tecrübe edebiliyorsunuz. Canavarları öldürmek, prensesi kaçırmak ya da kasabayı kötü büyücünün elinden kurtarmak keyifli olacaktır. Fakat karakterinizin macera içinde büyüdüğünü görmek size daha fazla keyif verecektir. Rolünüze renk katması açısından çevrenizdeki insanlardan, sevdiğiniz oyunculardan ya da okuduğunuz roman karakterlerinden etkilenmeniz oldukça olağan bir durum. Ufak tefek baharatlarla rolünüzü renklendirebilirsiniz. Rol içerisinde ve dışarısında olmak diye bir tabir vardır. Oyuncu karakter olarak hikayenin gidişatında role bürünmeniz ve çıkmanız gereken zamanlar var. Oyuncu olarak bildiğiniz bir durumu karakteriniz bilmeyebilir. Bilip bilmediğinizi öğrenmek için oyun dışı soruyorum gibi bir cümleyle oyun yöneticinize soru yöneltebilirsiniz. Her hareketinizi karakter içerisinde yapmanıza gerek yok. Karakterinizin bulunmadığı bir ortama yönelik ya da bilmediği bir durumu biliyormuş gibi davranmasına metagaming yani oyun dışı oyunculuk denir. Örneğin sizin karakteriniz handa dinlenirken bir başka oyuncunun karakteri arka sokakta soyuluyor olabilir. Ya sanırım benim arkadaşım soyuluyor, gideyim de ona bir yardım edeyim gibi bir rol yapmanız komik kaçacağı için bundan uzak durmanız lazım. Masada yaşanan her olayı bilmeniz karakter olarak mümkün değil. Peki rol süreci nasıl işliyor? Bu verdiğim örnekleri daha iyi nasıl anlatabiliriz? Bunu anlatımla yapmak yerine çok sevilen ve üzücü bir biçimde yarım bıraktığımız masa başı F R P oyunundan örneklendirmelerle anlatmaya çalışacağım. Öncelikle karakterlerimizi tanıyalım. Sağ baştan başlamak gerekirse Hüseyin bir insan hırsız olan Theodoric'i canlandırıyor. Beril bir elf korucu olan Aurela'yı, Özay gnom bir büyücü olan Fiznip'i canlandırmakta. Kerem ise bir insan savaşçıyı canlandırıyor. İsmi Kikkoman. Burada oyun yöneticisi olan Kayra oyunculara dönüp evet siz ne yapıyorsunuz diye sorarak sahneyi oyunculara bırakıyor.
Gönlüne bakma, ben de çömelim diye.
Tabii.
Evet, ne yapıyorsunuz?
Fiznip sen arkadaş canlısı bir şeysin. Miniksin, gidip bir istersen bak.
Git şebeklik yap da şey olsun falan. <laughs> Öyle bir şey yok ki yani.
Hadi git amcalara göster.
Bak, bak kahvaltıma dokunmayın ha. Şş, bak gidiyorum ha, kahvaltıma dokunmayın.
Tamam tamam hadi ver.
Şş, dokunmayın ha.
Ben, ben tutarım ben tutarım ben.
Aurela ve Theodoric tanışmaları gereken başka bir karakterin olduğunu farkındadır. Bu görevi Fiznip'e vermek için birazcık geyik bazlı da olsa Özay'ı göreve gönderirler. Masadan bacaklarımı, bacaklarımın üzerine düşüyorum puf diye.
Tamam.
Biz göremiyoruz falan.
Diye gidiyorum böyle bunun yanına.
<laughs> Ben orada hiç
<laughs>
Hmm.
Günaydın, sabah oldu.
Merhaba küçük adam.
Küçük adam mı? Ben bir gnomum, saçmalamasana.
Gnom mu?
Ha.
Hiç gnoma benzemiyorsun.
Bu adam bizi bir gün döver bak.
Şu gözlere baksana sen. Fiznip'i canlandıran Özay karakterin ne yaptığını gösterdikten sonra Kikkoman'ın omzuna dokunarak rol yapmaya başlar. Aynı şekilde Kerem o noktada artık Kikkoman olmuştur ve Kikkoman olarak Fiznip'le konuşmaya başlar. Oyunun bu kısmında ise birbiriyle tanışan parti karakterleri kendi amaçları doğrultusunda diyalog kurmaya başlarlar.
O kadar az hazine, o yüzden.
Daha az kişiye bölünsün hazine diye böyle.
Tamam, ben niye burada olduğumu söyledim ama şimdi sizde sıra.
Yani benim...
Biz hazine için burada değiliz ki. Yani o hazine falan dedi ama bizim hazineyle falan bir alakamız yok. Değil mi?
Hazine sonra sonra.
Neyle alakanız var o zaman?
Değil mi Orela?
Ya ne?
Ne?
Bir dakika, bir- birini aradığını söyledim.
Bu sahnede tanışan parti karakterleri kendi amaçlarını masa üzerine yatırırlar. Gördüğünüz üzere hiçbiri kendi gibi değil, oyunda canlandırdıkları karakterler gibi diyalog kurarlar. Bu video ile rol yapmaya dair bildiklerimizi aktarmaya çalıştık. Fakat şunu da eklemeden geçmeyelim. Hayatta yaşadığımız tecrübeler nasıl ki kişiye özeldir, rol yapma oyunları tecrübeleri de yine kişiyle bir oluyor. Yani bunun doğrusu ya da yanlışı yok. İçinizden nasıl geliyorsa karakterinizi o şekilde canlandırabilirsiniz. Anlattıklarımız sizi sıfırdan bir rol yapma oyuncusu yapmayacaktır. Ancak başlamak için uygun bir basamak olacağına inanıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.